Merhaba arkadaşlar. Bugün basit bir şekilde pil punta kaynak makinesi nasıl yapabiliriz onu göstereceğim. E, trafo kullanmadan yapacağız. Bu da işlerimizi kolaylaştıracak. Bize lazım olan iki temel malzeme var. Bir tanesi dokuz amper on iki voltluk bir akü. Bir tane de e, scooter marş rölesi lazım olacak. Bunları temin ettikten sonra kaynak makinamızı kolaylıkla yapabileceğiz. E, şu şekilde kabloları bağlayıp kablo ucu soketi kullandım. Bunlardan temin edebilirseniz kuru akünün başına geçirmek için iyi olacak. E, temin edemezseniz de direkt de lehim yapabilirsiniz buraya. Ben bu aküyü başka projelerde de kullanacağım için buraya lehim yapmak istemedim. E, soket kullandım. Şu şekilde arkadaşlar kabloları da hem sıkıştırdım bu sokete hem de lehimledim. Üzerine de e, ısıyla daralan makaron yapacağım. Burada bazı kablo bağlantıları yaptık. Bunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle şu kullandığımız kabloların çapı iki buçuk milim. Yani elektrikçiler de iki buçukluk tek damarlı kablo derseniz kolaylıkla temin edebilirsiniz. Daha ince bir kablo tavsiye etmiyorum. Çünkü yüksek akım geçtiği için ısınacaktır. Marş rölemizin iki tane kablosu var arkadaşlar. Bir kabloyu şu uçtan birbirine bağlayıp artı ucuna götürdük. Diğer kabloyu ise boşta bıraktık. Bunu da anahtara bağlayacağız. Şu tarafta da eksi uçtan direkt bir kablo getirdik. Yine aynı yerden bir kabloyu çıkartıp anahtarın diğer ucuna bağlayacağız arkadaşlar. Bu şekilde basit bir bağlantı yaptık. Rölenin üst tarafından ise diğer kaynağımızı yapacağımız diğer ucu aldık. Yine bu da iki buçukluk kablo. Bunları arkadaşlar şöyle yan yana dursun diye e, klemens kullanacağım. Yani klemensin başka bir fonksiyonu yok. Şu iki kabloyu da şuraya lehim yapacağım arkadaşlar. İzole edeceğim. Ondan sonra beraber yaptığımız kaynak makinesini test edeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben bu bağlantıları yapacağım.
Evet arkadaşlar, e, anahtarımızı, butonumuzu lehimledik. Şimdi hemen bir test edebiliriz. Şurayı da ısıyla daraltacağız. Şurayı takalım. Artı ucu takalım. Bakın gördüğünüz gibi ateşleme yapıyor. Tabi bu uçlar e, bir yerde temas etmediği için herhangi bir işlem yapmıyor. Şimdi pillerimiz üzerinde deneyelim. Evet, gayet güzel bir puntalama oldu arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz. Bir tane daha yapalım. Puntalamamızı yaptık arkadaşlar. Şöyle daha iyi görünüyordur. Arkadaşlar aslında bu biraz da sizin e, zamanla elinizin alışmasına bağlı. Çünkü saniyenin çok küçük bir anında lehimleme işlemini yapıyor. Bunu biraz uzun tutarsanız e, hem bu şeridiniz hem de piliniz yırtılabilir. Çok da kısa tutarsanız puntalama iyi olmayabilir. Birkaç e, denemeden sonra eliniz alışacaktır ve güzel bir şekilde puntalama işlemini yapabileceksiniz arkadaşlar. Sökme çalışıyorum şu an. Bunu elimle sökemedim. Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi ayrıldı. Gayet sağlam. Dediğim gibi eliniz alıştığı zaman en ideal basma süresini bulup e, yapabileceksiniz. Umarım bu video yararlı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.